Merhaba.
Merhaba.
Biz Kristal ve Yusuf. Ben Kristal, bu beyefendi de Yusuf.
Bugün Kristal'le birlikte Poppy Playtime üçe devam edeceğiz.
Evet.
Bakalım Kristal bu sefer ne yapacak?
Korkabilecek mi?
Bakalım Kristal bu sefer korkabilecek mi?
Bakalım, göreceğiz göreceğiz.
Göreceğiz.
O zaman başlıyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala kesinlikle abone ol.
Videoyu beğen.
Hazır mıyız? Kaldığımız yerden. Yay, sonunda. Neymiş bura?
Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir loot.
Bence korkmayacağım. Bu oyun beni korkutamaz yani. Bayağı puzzle oyun çözmeyi. Puzzle'dan korksaydık We Were Here Together oynamazdık.
Hı. Değil mi?
Tabii oğlum. Hani bu mu kapı? Ay. Ay. Bir saniye. Ya şey. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Bir sattılar.
Ne oluyor ya? Sis atma.
<laughs> E bu ne? Hmm.
Aa, ellerim yok şu an.
Poppy.
Ha, aşağı git diyor. Olur olur, gideyim.
Merdivenler de ne kadar dik.
Koşuyorum.
Oo.
elli tane kapı.
Evet.
Kesin hiçbiri açılmayacak.
Dümdüz gideceğiz.
Ay.
Radyo.
Ha.
Sanırım.
Bu. Sol gittim. Öyle.
Tragic news this morning, as of nine forty-five A M, local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig, an esteemed toy maker and originator of the Playtime Company.
Trajik bir şey olmuş bu sabah dokuz kırk beşte. Lokal şey insanlar söylemiş, bir body bulmuşlar. Genç birine aitmiş. Toy maker ve originator'mış. Ha, Playtime'da. Bu sırada da an, an identity for child evet. Ah! <laughs>
Following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had to say, quote, "It's sickening.
Ay burası, ben aynı yere nasıl geldim ya?
Elliot Ludwig was a great man, and those who knew him understood that he was not capable of violence, let alone what others now claim.
Bu salak şey hareket etmese iyi olur. Burada ay gidiş yok mu? Sağ taraf açıktı az önce.
He had a deep love in his heart for children like this one, making the actions of
Sağda yol vardı. Ben aynı yere nasıl geldim? Sustur şunu.
Ben yine aynı.
Telefon çalıyor.
Ha, telefon. Soldan mı geliyor? Evet.
Yaklaştık.
Evet. Neredesin? Ay.
Bayağı çok çalıyor. Tarak.
Buradan değil mi? Hiç.
Ellerin yok mu?
Ellerim yok. Hiçbir şey görmüyorum.
Daha da çoğaldı.
Uzaklaştım mı?
Bende çalıyor bayağı sağda.
Kulağım.
Ha, buradaymış.
Ha. Kaçmam lazımmış. Nereye?
<laughs>
Hı?
Bu kadar mı?
Tamam hadi artık. Sen şey yaparsın.
Ne yapayım? Hadi yaparsın.
Sen oyna, sen oyna. Yok yok.
Hadi hadi.
Buradan çıkmayız.
Çıkarız çıkarız. Bence kaç. Sağa doğru kaç.
Ama bak burada dururken gelmiyor mesela.
Soldaydı.
Kaçmaya ne gerek var?
Değil mi?
Şu an zaten gelmiyor duruyorken. Mesela kaçınca gelmeye <laughs> başlayacak. Burada durunca. Bence sıkıntı.
Değil mi? O zaman tamam. Böyle
Tamam tamam gidiyorum. Ne tarafa?
sağa kaç bence. Sola, soldan bak.
Sağda yol var mıydı?
Hmm.
Gidiyorum bak, giderim bak.
Git. Arkana bak. Hı hı.
Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, many believe
Tamam.
Ay! Ay!
<laughs> E nereden nereye kaçtı?
Nereden kaçayım mesela? Arkama bakmıyorum hiç. Ay, sola gitmeyin ben sevdiğim.
Sola mı?
Ay sola tamam.
<laughs>
Burada yol var mı ki? Yol mu bitti? Ha? Nereye kaçayım abi? Her yer aynı yere çıkıyor. Labirent ki buranın çıkışı neredeydi? Yusuf nereden girdik?
Bilmiyorum. Kapıyı vuruyorlar.
Ha? Ha? Tamam.
Koş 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 koş.
Sakinim.
Akarşın.
Aa! Karşıya mı gideyim, geriye mi gideyim? Ama üstüne gidiyorum.
Üstüne gidiyoruz ha. Okey. Güzel.
Ah!
Hı hı.
Yusuf yol bitti. Yol bitti.
Okey. Tamam. Geri döneceğiz.
Yok ya.
Deneriz hadi.
Yok.
Hadi deneriz.
İstemiyorum.
Yapabilirsin.
Çıkış böyle mi Yusuf?
Bir bilsem.
Solda ne var?
Bilmiyorum, bana ne? Aa, buradan mı gideyim? Buradan niye girdik buraya? Buraya niye girdik kapılar?
Parçalanmış.
Ay, nasıl çık?
Get up dedi. Karşında.
Kim karşımda?
Sağa doğru gitti.
Kim karşımda?
Kim? Get up.
Kim? B- böyle gitmeyeyim mi? Buradan mı gideyim?
Sen bilirsin.
Sus artık ya. Abi silahımız da yok ya. Burada yol yok.
Tamam, geri kaçalım.
Burada yol yok. Kapı da yok. Çıkış nerede? Ne sus? Bu mu? Çıkış bu mu? Yüzü çıkış bu mu?
Dene. Zorla kapıyı. Tamam. O zaman
Çıkmıyor. Yüzü çıkmıyor. Orası çok karanlık. Nereden çıktım?
karanlık tarafa gidelim buraya.
Karanlık tarafa gidelim. Neden?
Bilmiyorum.
Allah'ım orada biri mi oturuyor ya?
Yok, sandalye.
Bilgisayar mı var orada?
Evet. A, aynısı yazıyor. Suçlu
E,
kul değilmiş. Kul cult'miş.
nasıl giriyorum buraya? Kafayı yiyeceğim artık. Nasıl giriyorum buraya?
Cult miydi?
Eğilerek, zıplayarak. Abi arkamdan gelecek şimdi. Vallahi bak beni sok artık buraya, sokuyorsan sok, sokmuyorsan bırak.
E, git o zaman başka yere git.
Giremiyorum Yusuf, öyle duruyor.
Solda kapı yok mu?
Solda kapı mı var?
Yokmuş.
<laughs>
Okey. Şu kapıları denedin mi hiç?
Hayır, neden deneyeyim ki?
Kapı değilmiş zaten.
Hangi kapıyı? Kapı yok. Böyle mi? Buradan mı? Böyle devam mı? Yusuf. Yusuf.
Bir ses duyuyor musun sen?
Duyuyorum.
Bayağı yaklaştı mı bu ses? Hırlıyor bayağı.
Hırlıyor değil mi? Nereden gidilirse hırlamaz.
Bir fikrim yok.
Hop. Ha, tamam.
Bir şey yok, bir şey yok. <laughs>
Böyle mi gideyim? Ben buradan mı geldim? Buradan mı?
Bilmiyorum ki, labirent gibi değişiyor sürekli. Sanki. Bu ne?
Bilmiyorum.
Aa, burası gibi bir yer. Sonra bir yere çıkma yeri var.
Kafam karıştı. Delireceğim artık. Nereden geldim?
Buradan geldim.
Abi psikolojik gerilim. Ne bu ya? Of.
Şu kapıları bir denesen ya. Madem.
Hangi kapıya? Ha.
Arkanda da var belki. Bunu...
Aşkım hiçbiri açılmıyor. Hiçbir şey olmuyor.
E tamam o zaman.
Buradan mı geldim mi?
Buraya da gittik, oraya da gittik, buraya da gittik.
Buraya gittik. Buradan geldik. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Abi ellerim de yok.
Ha, burada bir şey olacak demek ki get up.
Get up.
Radyoya bir gitsen. Bir şey oluyor mu? E mi?
Get up.
Yok.
Ne get up ya?
Get up.
Evet, şu izleri takip edelim madem.
Öyle mi? Tamam böyle. Aa, böyle bir şey yoktu.
Aa, yoktu. Değişiyor mu yerler?
Bebek mi ağlıyor?
Bilmiyorum, kafamın içinde bir şeyler oluyor ama.
Bebek ağlıyor. Abi bizi nereye götürüyorsunuz ya? Bebek ağlıyor, kapı açılıyor. Gideyim mi?
El mahkum. Okey.
Happy and fun ve aynı şey yazıyor. Ne yapayım ne?
Ne yazıyor?
There is no safety here. Burada güvenlik yokmuş. Yani güvenli bir yer değil falan filan. E ne yapacağım abi burada? El kol yok, bir şey yok. Ha.
Hı, kaset.
Al. Al. Al.
Tamam mı? <laughs>
Ha, ne lazım?
Eyle.
Ben de E bastım. Ben de E bastım. Hı.
Tamam.
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. Should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return, each eager that they might find you.
Yıllar sonra bile gel. Ne oluyor ya? Bunu ben yapmıyorum. Açlığımız bizi bulacakmış.
Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome.
Belki de bize karanlıktan gülümseyecekmiş. Bizi böyle dişleri böyle plastiklerle ağzında yemekle falan diyor.
Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left, a world that's theirs now.
Bana hiçbir şey yaptırmıyor şu an. Böyle kaldı. Hareket edebiliyor muyum?
İzleri kazıdı.
Welcome home.
Ha. Ne oluyor ya?
Hı?
Kapıyı aç. Aa!
Nereye nereye yardım et, nereye? Sağ sol sağ.
Sol. <laughs>
Koştum aşkım, taba basılı shift. Ay. Shift'e basılı gittim.
Shift'e.
<laughs> Shift'le koşmuyor muyduk?
Evet evet.
Bir daha mı?
Okey.
Aa.
Demek ki yakalayacak bir şey.
Ha. Okey. Ay. Yoruldum. Bir dakika, baştan başlıyoruz az önceki yer değil mi burası ya?
Elimiz yoktu.
Aa, evet.
Baştan mı?
Neredesin? Hmm, senin oyuncağı. Kapı bir kapanıp açık ne oluyor ya?
<laughs>
Hmm. Bir dakika şimdi. Elim niye var? Bu ne? Asansör mü?
Evet.
Gitmem mi gerekiyor acaba? Koşarak kaçayım mı burada?
Olur.
Bu ne?
Aa,
Abi öf ya. Puzzle mı gene? Çalıştırmamız mı lazım burayı?
elektriğini getireceğiz galiba bir şekilde, bilmiyorum.
Nereden acaba?
Aa, karşıda şey var. Elinle basabileceğim bir yer.
Tamam.
Aşağıda ne var? Buradan getiremiyorum değil mi?
Yok.
Okey.
Aşağı mı atlayacağım? Atlamayayım.
Maskeyi alabiliyor muyuz?
Aa, aldım.
Okey. Gaz maskesi taktık.
Maske takarak mı aşağı atlayacağım? Sence?
<laughs> Maske taktık. Bilmiyorum.
Ay bu ne ya?
Galiba aşağı atlayacağız. Başka bir yol yok gibi.
Her yerde elektrik şeyleri geçiyor buradan. Pekala atlayalım o zaman. Hmm.
Ha, okey.
Bu ne? Devam mı edeyim? Gaz var burada, evet.
Bu arabayla bu tahtaları kırıp karşıya geçeceğiz muhtemelen ama şu arka sarı yerinden tutup gerdirebiliyor
Öyle mi? Arkam nereyle bitiyor ki? Hı.
muyum?
Şimdi bırakayım mı?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Okey. Tamam. Ha burası gaz hep dolu çünkü. Okey. Bu ne ya? Ha patlat. E.
E,
Ha.
ha, yapabildiğim bir şey.
Nasıl? Eh. E, bir şeyin üstüne çıkıp mı zıplayacağım acaba? Bir şunu tutabiliyor muyum? Şunu. Hmm.
Herhangi bir şey tuttursan bize iyi olurmuş. <laughs>
Nasıl atlayabilirim ki ben oraya? Başka bir şey mi bulacağım?
Hmm, başka bir şey deneyelim. Burada neler var? Herhangi bir şey tutup çekebildiğim bir şey var mı buralarda? Şu varillerde falan ya da şu kutularda.
Aa. Yoksa aa, bir dakika.
Çekilmiyor mu?
Tuttum ama. Gel. Duş. Düş. Ay o ne ya? Tutuyorum ama. İki elle. Gel. Düş. <laughs> Yaptım.
Tamam. Orayı çek şimdi.
Ha şimdi gel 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 gel. Nereye çekiyormuşum bakayım. Gel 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 gel.
Çok çektin ya.
Hadi ya.
Ha iyiymiş.
Yo tam çektim işte.
Öyle.
He. Şimdi devam söyleyeceğim sana. Gel şimdi böyle gel. Gel böyle gel. Gel böyle böyle gel. Gel. Ay anasını avradını ya. Gel. Heh. Dur şimdi burada.
Sen sıkışmadı.
Şimdi.
<laughs>
Küçük nerede? Heh.
Bunu tam tut. İki elinle. Çek, kaldırabiliyor mu? Yukarı. Yukarı kaldıramıyor mu?
Bunun üstüne çekeyim, onun üstüne koyayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şöyle, böyle. Tam yerinde miyim? Değilim. Üstüne daha koyacağım değil mi bunu? İkinci onu koysam çıkar mıyım?
Onun üstüne koysan çıkar mı? Deneyelim mi?
Deneyelim.
Dur biz. Bak elini. <laughs>
Bırakmayacağım ki çekeyim. Şimdi çekeyim mi?
Öyle nasıl öbür tarafa doğru çektir. Ha şimdi buradan yukarıdan tam yukarı doğru çektir.
Bıraktım. Şöyle değil mi?
Biraz öne bak.
Ya ucuna mı çıkacak? Aa,
<laughs> Zıplatma değil mi o?
cidden mi? Zıplıyor muyduk? Nasıl zıplayacağız şimdi? Zıplıyorduysak niye bu kadar uğraştık ya?
<laughs> Bu kadar basit miydi?
Al işte. Şunu çıkarabilir miyiz artık?
Okey. Of. Bir rahatladım.
Evet. Nereye gideceğim? Ka- Buraya mı?
Buraya girin. Yok mu?
Buradan mı giriyoruz ya? Buradan.
Orada.
Arkama gıcır gıcır sesler geliyor mu? Sana da.
Evet evet tahta.
Ha, ben kafayı yemedim değil mi?
Yok.
Ay yanlışlıkla taktım.
Ay. Ödümü kopardı.
<laughs> Yanlışlıkla. Ay, E ile alabiliyorum. Böyle bir şey asılı mıydı ya?
Hatırlamıyorum. Şu arkandaki kapı mı açıldı? Evet.
Bura niye açıldı? Hmm.
Bir sesler mi duyuyorum? Biri mi yürüyor?
Benden başka biri mi yürüyordu? Ha?
Öyle bir ses duydum ama.
Biri yürüyor burada.
Gidelim şöyle.
Düz.
Gitmeyelim düz. O
Buradan mı gireceğim gerçekten? Şunu kapatır mısın?
evet. İyi.
Buraya mı gireceğim? Tamam girdim. Ne var?
Buraya geçeceğiz.
Öyle mi? Şunu kapat. Kapat.
Tamam. Etrafa güzel bakalım, bir şeyler vardır.
Kaset mi bu?
Hı, tamam.
Kapı var. Ay niye bana doğru açılıyor ya?
Üstümüzü aç.
Ha.
Ha, okey.
Bu ne ya?
Boş versen şeyi tak hadi.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Bu bir.
Ama bir tane daha lazımmış.
Hadi ya. Ben burayı bir daha bulamam ki üstü başka odaya gidersek.
Buluruz buluruz.
Yarısı olmuşmuş.
Muş muş.
Buradan mı?
Mın.
<laughs> Ya bir saniye.
<laughs>
Ge- geri mi gideyim?
Burada
Güneş. Güneşli kapı, tamam mı? Güneşli kapı.
tamam.
Bu sesler ne ya?
Kesin o tarafa gideceğiz ama buralara da bakalım.
Böyle mi? Şu kutuyu çekemiyor muyum?
Yok.
Böyle mi gideceğim?
Bu az önceki yerden işte.
Nereden? Nereden?
Az önce vardı ya. Dümdüz karşıya.
Böyle ha?
Evet.
<laughs> Olur. Burada beni elektrik çarpar ki. Bir dakika yukarı mı çıkacağım? Arkamda ne var?
Bu ne? Bu içimizi titreten bir ses bu. Bu kutular çekiliyor mu?
Abi kim kapı kapatıyor açıyor ya?
E nasıl yukarı çıkacağız?
Tutamıyorum.
Tutunabiliyor muyum herhangi bir... Bu ne?
Şey. Ha bak bak tepede.
Ne ne tepede?
Tam tepede.
Şu mu?
Evet.
Ay. Sen bırak beni.
Yukarıda asılı kal. Ha tamam.
Ha, asılı mı kalayım ya?
Hayır hayır.
Ha. Ne burası ya?
Diğerini arayacağız değil mi şimdi?
Bu ses ne ya? Ya bu odaya ne olmuş?
Bilmiyorum. Bebekler varmış ama.
Benim psikolojim artık hiç yerinde değil bu arada. Gerçekten kafayı yiyeceğim.
Ay. Hı.
Ne, ne, nereye gideyim? Neye sıkışıyoruz ya salak salak? Burayı aç madem. Ne o ya? Buraya nasıl giriyoruz ya?
Girmeyeceğiz belli ki.
Ha buradan devam mı o zaman? Bir dakika, bu çıktığım yer mi?
Evet evet.
Ne diyor? You, why, why have you... Neden geri döndün diyor.
Return.
Ben istemedim zaten böyle bir şey de. Hah buldum.
Ha buradaymış. İyi.
Ay.
Ne oldu? Şey oldu.
Bilmiyorum, ben bunu alıp aşağı atlayayım.
Al da kaçalım.
Atladım.
Direkt oraya mı geldik?
Nere, nereye geldim? Yok, kapıları bir daha mı açacağım? Ya abi ağzımı açmasanıza. Sıkıştım işte. Sıkıştım işte. Kapıya sıkıştım işte. Kapat. <laughs> Aç. Aç.
Tamam.
Burası neresi ya? Böyle bir yere gelmedim ben ya. Geldim mi?
Ha, okey tamam. Buradan sağa gideceğiz.
Böyle değil mi?
Soldaki kapı.
Soldaki kapı. Şu. Heh.
Evet.
Vibe'ı bulduk. Tamam mı? Ay o ses ne?
Tamam, horoz öttü. Uf.
Şimdi nereyse? Ne yapacağım? E ya yaptım işte. Ay.
Asansörü çalıştırdı sanırım.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Bir yerde durdu.
Bir daha. Hı.
Şimdi nerede durdu? Bakalım bir sola gidelim. Burada mı? Aa.
Kapı. Merdiven mi? Yukarı mı gideyim?
Yukarı git.
<laughs> Bu neresi? Araba. Ay yine patlatmacalı mı karşıyı?
Patlatmacalı bu zevkli. Sevdim ben.
Evet ben de sevdim. Şuraya gireyim. Buradan. Ay ha pardon. Buradan.
Hı.
Hmm. Nice. Ya yemezler. Ne yapayım şimdi ya?
Ne yaptık ay? Bu ne? Kutu.
Hmm, kutu kutu pense. Yukarıda bir yere mi çıkacağız?
Yukarı mı çıkacağım?
Bu aşağıda ıı, aşağıya indiğimiz yerde mi bu?
Evet, bu o aç.
Kutuları çektiğimiz.
Evet.
Peki şimdi.
Şimdi bak sağdan elektrik vermişiz, soldan vermemişiz değil mi?
Aa evet, güzel.
Sola mı ineyim acaba?
İnme de sola git böyle.
Ha, sola gideyim. Bu kutular var. Kutular ne ayak? Buradan mı çık diyor acaba?
Olabilir, bir bakalım şöyle bir.
Şurada yeşil ışık yanıyor.
Ha, oradan elektrik almacalı.
Neden sevil?
Aa, bir save aldı. O zaman
O zaman şimdilik hoşça kalın. Ben çok yoruldum.
evet, çok yoruldu. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Şimdilik görüşürüz. Abone olmayı sakın unutma. Bay bay.